Merhabalar, Baysaltv mutfağından merhabalar. Şu an kızım Aruşka'nın tabağını tertemiz bir şekilde yıkadım efendim. Burada bir adet limonumuz var. Salatamız, asperk, kıvırcık marul, domates, maydanoz, sumak, limon, tuz ve yağ. Fantamız, menemen, içinde Charleston sivri biberi var, acılı, bol baharatlı, domates, yumurta, köy yumurtası. Buyurun efendim menemen. Tavuk suyuyla yapılmış kırmızı mercimek çorbamız. Kızımın tavuk pirzolası, kemikli, etli, beyaz göğüs etli. Oh ne güzel. Yiyecek şimdi Aruşka. Soğumasını bekliyorum. Baysaltv mutfağında ne yapmışız efendim? Köpeğim, kızım Aruşka'nın tavuğu. Burada kırmızı mercimek. Kızıma tavuğunu, kendime de bu tavuk suyuyla mercimek yaptım. Burada menemen var. Burada fanta var. Burada da salata. Evet, salatamızı karıştırıyoruz. Şekli. Buyurun. Nasıl? Salatayı siz olun, sumak kullanmadan yapmayın efendim. Burada bir adet somun ekmeğimiz var. Evet, menüler hazır. Yemeğe ekmek, Aruşkamın maması, eti yani tavuğu, mercimek çorbası, menemen, fanta. Arkadaşın iyi kızım. Aferin. Şimdi ben oturayım bari ben yiyeyim. Yani.